Gece güne çevrilir, gün zafere evrilir, al sedefli şafakla doğar dağlarda. Gece güne çevrilir, gün zafere evrilir, al sedefli şafakla doğar. Gece güne çevrilir, gün zafere evrilir, al sedefli şafakla doğar dağlarda. Hey düştü yiğitler düştü, kaya derinliğinde, ağaç siperlerinde, yandı bedenlerimiz bomba mermilerinde. Kaya derinliğinde, ağaç siperlerinde, yandı bedenlerimiz bomba mermilerinde. Hey özlemim benim, hey özlemim benim, hey özlemim benim, hey özlemim benim.
Bu etkinliği Dersim Dernekleri Federasyonu Dersim Kültür Derneği olarak yaptık. Yarın da suyun altındakileri burada yayınlayacağız. Özellikle Uzunçayır Barajı tutulduktan sonra Utanç Gölü birebir Dersim halkıyla konuşulmuş. Yarın saat sekizde yeniden burada buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum.
Ucuz koparalım, kandıralım diye milletin elinden almaya çalışıyorlar. E, üç beş kuruş bankadan para alıyor diye gidip de yerini satanlar olduysa bile şimdi pişman oldular.
Köylüyü hiç kimse benden farkına saymıyor. Bizim devlet adamlarından hangisinin kapısına gidersen gidelim, burayı imzala. Ben burayı imzalamam. Bize deniyor ki jandarma gelirse öyle bir imzalarsın. Yani jandarma benim imzama ne karışıyor? Yani zorla kimse imza attırabiliyor. Yani biz böyle sıkıntılar atlattık. Hangi kapıya gidersek gidelim bize çağrılıyoruz biz. Mal müdürlüğüne çağrılıyoruz, kaymakamlığa çağrılıyoruz, karakola çağrılıyoruz. Her yerde bizim imza için zor zor zorlanıyoruz.
Nöbet duruyor. Nöbet Herkes sevdiği, saydığı arkadaşlarıyla beraber buraya geliyor. Burada kalıyoruz. İyi aşağı kaynıyor. Sabah çayımızı, kahvaltımızı ederiz.
Arkadaşlar belgeselimiz burada son buldu. Bu etkinliği Dersim Dernekleri Federasyonu Dersim Kültür Derneği olarak yaptık. Yarın da suyun altındakileri burada yayınlayacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dersim Dernekleri Federasyonu Dersim Kültür Derneği olarak da bugün ikinci günde suyun altındakileri yayınlayacağız. Uzunçayır Barajı'nı özellikle Dersim'deki yirminin üzerine baraj ve HES'lerin Dersim'e yıkım getirdiğini, bununla ilgili belgeselimizi seyredeceğiz. Biliyorsunuz Dersim'de tarihler boyu köyleri yakılmış, insanlar göç ettirilmiş. Bugün de topraklarında sularla boğulma, boğulmak isteniyor. Buna dur demek için bizler her alanda mücadelemizi sürdüreceğiz. Sizlere iyi seyirler.
Ve bir vadi başlar. O vadinin başladığı yer aynı zamanda Dersim'dir. Yani her iki yerden girdiğiniz vakit başka bir coğrafyaya geldiğinizi hissedersiniz. Ve sanırım sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da hani ender, doğal, güzel mekanlarından ve endemik bakımdan zengin mekanlarından bir yerdir, bir örnektir burası.
bin dokuz yüz altmış yedide yapılan e, Munzur Barajlar Projesi'nde sekiz tane baraj ve hidroelektrik santrali bulunmaktadır. Bunlardan e, bir tanesi olan Mercan Hidroelektrik Santrali bin dokuz yüz seksen üç yılında e, inşaatı başlamıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında inşaatı bitti.
Kimsenin böyle bir projesi yoktu. Bunu herkes biliyor aslında. Bunu devlet de biliyor, devlet dışındaki insanlar da biliyor. Dolayısıyla orada olan şey e, bir kültürü ortadan kaldırmak için o kültürün taşıyıcısı olan toplumsal bir kesimi fiziken ortadan kaldırma projesiydi.
Belki ma zımıs yok, piye ma zımıs yok, ma zımıs mı, dumanı ma zımıs. Mesela ma yok, çok da piyora na memleket olmak isterim, mantar ajmadılar, onda işler memleket olsun. Onda işler memleket olsun, ne yaptık ki memleket olsun.
Belgeselimiz burada son buldu ama mücadelemiz ısrarla devam edecek. Çünkü doğamız, vadilerimize saldıran şirketlere karşı tüm halk olarak beraber mücadelemiz sonuna kadar ısrarla devam edecek. Teşekkür ediyorum.